Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yılbaşı çiçeklerinizi nasıl coşturacağınızı çok kolay bir şekilde çiçekleriniz yeni yapraklar vereceğini anlatacağım arkadaşlar. Harika bir besindir. Tüm çiçeklere kullanabilirsiniz. Sulandırılıp her çiçeğinize, orkidenize dahi kullanabilirsiniz. Kuru halde çiçeklerinize birer yemek kaşığı vermeniz çiçeğinizi coşturacaktır. Yeni yapraklar oluşmasına yardımcı olacaktır. Çiçeklenme dönemi geldiğinde çiçekleriniz yeterli besin aldığı için de harika güzel çiçekler açacaktır arkadaşlar. Evet, videomu ve kanalımı faydalı bulursanız lütfen videomu izleyip şöyle bir videoma beğeni bırakmayı, kanalıma da abone olup aramıza katılmayı, güzel bilgilerimden faydalanmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere. Yeni dikmiş olduğunuz bir çelinizin harika bir şekilde köklendiğini ve güzel yeni yavrular verdiğini görüyorsunuz. Bu besin çok faydalı. Tüm çiçeklere bir yemek kaşığı verin. Çiçeklerinizi coşturun. Görüyorsunuz saksısını doldurmuş, saksısının toprağı bile zor görünen bir yılbaşı çiçeğim var burada. Ne bu dersiniz? Şurada göstereyim size ilk önce. Bunu kullanalı ne kadar oldu? Şöyle üç hafta falan oldu, topraklarına kullandım. Ama şimdi sizlere toprağı nasıl kullandığımı yine anlatacağım. Bakın toprak içerisinde görüyorsunuz. Böyle bitkinizin hem her yıl toprak ihtiyacı olur. Üzerinden biz sulama yaptığımız için alta toprak akar gider ya da üzerinden dökülür. Toprak eklemesi yapacağımız zaman bu besini kullanın arkadaşlar. Mutlaka çiçeklerinize verin, sonucu göreceksiniz. Coşmayan, yeni yaprak oluşturmayan, yeni dallar çıkartmayan çiçeğiniz yeni yapraklar verecektir. Bu besinimiz ne derseniz işte. Şöyle bakın, bu solucan gübresi ve fiyat olarak da çok uygun ve doğaldır. Bitkinize hiçbir şekilde zarar vermez. Fazlası yakmaz. Hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Ne yapın? Toprağın üzerine ekleyin. Elinizden geliyorsa bir miktar toprak içerisine bir çöple, bir çatalla hafif hafif karıştırın. Ama karıştırmasanız dahi bitkinizi suladıkça suyla birlikte besin toprağa karışacaktır. Kökler e, çiçeğe yeterli olan besini alacaklardır. Bakın burada da önceden kullanmış olduğumu görüyorsunuz. Bakın burada var. Bir kaşık verin. Bunu diğer bitkilerimize, orkidelerimize, işte e, toprak kullanmadığımız çiçeklerimize nasıl kullanırız dersiniz. Şans bambumuza. Bunu da şöyle yapın arkadaşlar. bir litrelik bir kavanoza suyu koyun. üç yemek kaşığı içerisine solucan gübresini ekleyin. Bolca karıştırın. Bunun çökmesini bekleyin. Çökecektir. Duru bir su olacaktır üzerinde. Bununla da orkidelerinizi sulayabilirsiniz. Şans bambunuza verebilirsiniz. İşte suda bitki köklendiriyorsanız o suya kullanabilirsiniz. Harika bir besindir. Ben bunu iki yıldır kullanıyorum. Hoya mum çiçeğime vermiştim ve daha önce videosunu çekmiştim size kullanırken ve çiçeklendiğini de yine orada göstermiştim. Bakın her yerinden yaprak vermiş olan yılbaşı çiçeklerim. Çiçeklenme dönemi geldiğinde bolca çiçek açıyor ve ben sizlere videosunu paylaştığımda Benim yılbaşım açmıyor diye yakınıyorsunuz. Bunun sebebi işte besinsizlik, yanlış bakım arkadaşlar. Ve nerede bakıyorum? Açık alanda, balkonda bakıyorum yılbaşı çiçeklerime. Kışın dondan koruduğunuz sürece yaz geldiğimde baharla birlikte açık alana, balkona çıkartın çiçeklerinizi. Ama Antalya gibi, benim gibi ya da işte İzmir gibi e, sıcak olan iklimlerde ise hiç içeriye almanıza gerek yok. Kar yağmadığı sürece, don olmadığı sürece içerisine içeriye almayın. İşte şöyle bir kaşıkla çiçeklerimi coşturdum. Çok kolay bir şekilde sizler de coşturabilirsiniz. Bu bilgiyi tek kendime saklamak yerine sizlere de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.